Bugün Eren'leyiz ve Yunus'tayız. Yunus ses ver lan.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ses ver Eren. Eren çıplak ayaklı arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
<laughs> Arkadaşlar Eren de
Bu da çıplak ayaklı.
evet.
Yunus Emre de çıplak ayaklı. Yalan söylüyor arkadaşlar.
Oğlum.
Bir de gelen çıplak ayaklı.
Şu kaç?
Beyler siz kim alıyorsunuz?
Karla görevim var.
Görevim mi var?
Maçı yapalım hızlı hızlı ve popişlerimizi sağlayalım. Artı 18 ya video. <laughs> Oğlum ya.
Her videoya 10 like gelirse acı biber yeme videosu çekiyor.
Hayır. 1000 like gelirse. Çünkü 10 like hemen gelir Utku.
Öyle gelmez.
Gelir.
Hayır gelmez.
11 like 2 like geliyor senin videona.
Ne var, benim bir tane videoma 184 like geldi.
Eğer bu 50 abone olursa Utku konfeti patlatacak.
Nereden patlatacaklar?
Videoda.
Zortingen diyecek. Zortingen gününe adaylanacak.
Ben birazcık fakirim, o yüzden alamıyorum.
Konfeti. Biz sanki fakir değiliz oğlum. Fakir olmasak bizim Squeak'imiz mi alırdı lan?
Evet. Squeak Eren.
Ben Squeak miyim? Ben Carl'ım. <coughs> Squeak, Utku. CR7 var.
Ultim var.
Nerede?
CR7 bak burada.
Ultin var.
Kanka ultini niye çekiyorsun adama?
<laughs>
Kanka benim tabletten bu arada sen ultin olup olmadığı gözüküyor.
Nereden?
Alt. Bak mesela şu Edgar'ın da ultisi var.
Bak sarı var ya.
Hayır sarı değil. Altında şöyle şey olunca şu anda ultisini çekmiş.
Hatta yok şu an ultisi.
Evet kullandı. CR7. Utku burası kızıştı. Allah.
CR7'ne sokmayayım Eren.
CR7 var oyunda.
Sokarım CR7'ne.
Utku öyle şeyler deme. Utku adam bana ulti çekti. Ve 6000 vurdu.
Aaaa!
Kanka sen gideceğin yer.
Bakın dili mi sallanıyor?
Kanka sende başka ne oyun var?
<laughs>
Brawl Stars videosunda sorduğu şeye bak ya.
<laughs> Ondan sonra başka.
Aa, Edgar geliyor.
Geldim lan buraya.
Edgar geliyor.
Gel lan buraya.
Edgar'a dalma, mal mısın?
Ne yapıyorsun?
Ya aa, abi abi abi.
Tekrar oynadı. Tekrar oynadı.
Eren çıplak ayaklarıyla geziyor.
Eren ayaklarını nerede ya?
Eren'in ayakları çok...
YouTube'a diyeceğim ki bunu kaldırsın.
Hayır.
Susun lan.
Onun amcası Akif Telle. Allah.
Akif Allah.
Onun dayısı Akif Allah.
Yani belediye başkanı.
Akıllı olun öyle.
Adam olun.
Vallahi söylerim dedeme. Çünkü dedem de Recep Tayyip Erdoğan.
Eren'e abone olmazsanız Eren'in dedesi Recep Tayyip Erdoğan size kızacak.
Ama oğlum ya Recep Tayyip Erdoğan dedim ya, şimdi kimse inanmaz ya.
He. Akif Allah. <laughs> Şey yapacak.
Akif Allah'lara da inanmaz. Hiçbirine inanmazlar kanki zaten. Recep.
Ama kanka doğru.
Ama kanka evet doğru, benim dedem Recep
Kaç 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 kaç.
Tayyip Erdoğan. Anladık.
Eren saklan saklan.
Eren Goblin kulaklarıyla.
Goblin Gulak.
Bulak bulak.
Bedavaya aldık değil mi Utku?
Otis Otis Otis. Arkadaşlar bir önceki videoda Utku'ya Otis çıkmıştı.
Muzla hem de banana.
Ama o da muzla.
Banana fa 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 vele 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 vele.
Muzun şansı. Arkadaşlar onu seçmiş Utku.
Allah seni ortaya edecek.
Sihirli muz diye seçmiş.
Alma. Geri zekalı.
Kanka kaçma lazım. Canım az, ben ne yapayım?
Ultini kullan kaç. Ultin var mı?
Ultim yok. Ultim yok. Az önce geberdim.
Öldür öldür.
Dur.
Helal.
Ağzına sıçtım Primo gibi. Gel. Öpeceğim ya. Öpeceğim. Öptüm.
Arkada adam var. Bonnie var. 11 yüklü Bonnie var.
Abi saygılar.
Peril var.
Peril'ına.
Peril'ına verilir ama.
Saygılar.
Evet, Peril 0 yüklü.
Ne say? Eren orada bak. Şöyle atıyor geliyor, atıyor geliyor.
Kaç kaç kaç.
Bir gidi, bir geliyor.
<laughs>
Bir gidi, bir geliyor.
Allah ben şimdi altıma edeceğim, edeceğim, edeceğim.
Sıçtım gene.
Utku biz altımız edeceğiz. Aha 12 yüklü beni.
Öldünüz, öldünüz, öldünüz.
Vallahi uçtum. Bu tek oyna demeyelim.
Arkadaşlar öldüler.
Edgar.
Tek oyna demeyelim. Bunu öğren kanka.
İki maç sonra videoyu kapatacağız böyle.
Hı hı.
Hadi kostüm challenge.
Aa!
Lan süper. Aa!
Ya ne diyorsun ya? Bir dur.
Vallahi yemin ederim.
Ya durun. Allah için basmayın. Basarsanız.
Basmıyor.
Oğlum dur. 3, 2, 1.
Bul kostüm lan bu.
Yaşlı bul.
Yaşlı bu. Dede bu.
Viking bul.
Daha hiç iyi değil bu arada.
Ödümüz koptu lan.
Ya oğlum bu Ne ya? Supercell sana. Gel lan buraya Supercell. Sana mal.
Supercell.
Supercell gel lan buraya. Senin alayının.
Ama doğru. Oğlum efsanevi nasıl çıktı la? Utku'dan şans arkadaşlar.
Legendary çıkıyor, üstüne kostüm çıkıyor. Aga be. Bir de ne oluyormuş biliyor musun? Legendary çıkıyormuş, üstüne 5 altın çıkıyormuş.
Aa, oğlum yok lan, o kadar olmaz.
Evet abi, 1000 altın falan çıkıyor.
Arkadaşlar Brawl Stars oynamanızı tercih etmem. Oynarsanız da kafa biraz gider.
Evet arkadaşlar, biz normalde deli değilik sınıfın birincisiydim. Oyuna başladığım günden beri sınıfın altıncısıyım.
Hayır, ikincisi oluyor normalde artık.
Yalan söyleme lan.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar Eren çok bir zeki oyuncu.
Ne arıyorsun?
Ne boka yarıyorsun diyorum, ne boka.
Ne bu? Larry ile Lowry'den kaçmaya çalışıyorum.
Ben de adam akıllı savaşıyorum.
Eren sende Roblox var mı?
Çünkü benim canım az.
Çöküme çöküme vursun ritim içime.
Var.
Bassam genelden harcır nesem içime.
Hatta bende USB'de var.
İçime içime vursun ritim içime.
Minecraft bile var lan bende.
Geçsem bir tık kırıldı isim içime.
Bende Minecraft.
Utku ne diyor?
Beni kurtaracak mı biri? Düt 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 düt.
Ben
Eren bir yardıma gel.
geliyorum da Utku'yu bulamam. Çünkü burada 5 tane buz saldırıyor.
<laughs> Tek başına şey oluyor.
Şu an Utku şehit olma lan, geldim.
Bir şehit oldum zaten.
<laughs> Yarabbim yarısını.
Larry ile Lowry'e bir çaktım, iki çaktım. O buz geldi. Utku'ya buz geldi. Gel lan buraya buz. Seni kovalayacağım.
O helal.
Allah nani var? 2000 vuruyor peki.
Eren'in kanalına bakmak.
Alalım lan. Alalım oğlum.
Arkadaşlar bu Yusuf Eren.
O
Hani size videolar değil Eren hatırlar.
adam 4000
Oğlum 3000 al. Eren burada ben bir, burada sen ikinci olman lazım, benim birinci olmam lazım.
Ha? Başka? Onu söyleyeyim yani. Kanka. Öyle şey olmuyor.
O
Aa, aa, aa. Hadi be.
bana bak bana.
<laughs>
Evet.
Eyvallah yani. Ne diyeyim adam?
Eren'e 5-6 çıktı.
5 altın çıkmadı lan.
Tamam, bir maçtan sonra kapatıyoruz.
Yo. Bak kafana ne çekerim senin biliyor musun Yunus? Kafana bak. Bunu çekerim lan.
Kanka şeyi alsana.
Ne?
Bir gel aşağı in. Aşağı aşağı. Ben sana göstereceğim bak. Kanka.
Bak tam sana uyumlu.
Raf bir şeyi al kanka.
Otisa.
Hayır.
Ya oğlum videoyu kapat da şey yapalım. Kostüm challenge yapalım. Birbirimize sadece kostümlerimizi göstereceğiz.
Hiç kostümüm yok.
Bu kadar.
Tamam, ben bir tanesinden başlayayım.
Tamam. Tamam. Ben de kostümlerimi... Başka kostümün var mı?
Var bul şey var.
Bu var.
Tamam.
Bul.
Öbür kostümlerini de göster.
Senin?
Sen öbür kostümleri de göster.
Tamam.
Hepsini göster. Ben de sana hepsini göstereceğim. Koltukta varmış.
Too pretty for pain. Watch out.
O bende de var.
Herkes de var.
Başka?
Oo, gümüş, gümüş.
Gümüş Nita.
Gümüş Nita.
Ben gümüş Nita'yı sevmiyorum.
Utku ortalığı yakıyorsun. Hesap abartı. Abartı değil yani. Bayağı bir iyi.
Tamam dur.
Hadi la.
Pardon.
Burada kostüm ben hatırlamıyorum bu arada.
Şu bir.
Ha, başka?
Don't mess with the bull.
Burada bir tane daha var.
Amca bul.
Şu iki.
Tamam başka. Başka.
Şu üç.
Evet. Hepsini göstereceğim.
Ben de hepsini göstereceğim.
Şu üç.
Şu üç.
Sen bununla bir sürü kostüm almışsın. Niye alıyorsun?
Çok seviyorum.
Bu çünkü hayvan gibi dalıyor.
Brock'um var mı?
Brock'ta
Brock yok.
El Primo.
Primo yok. Barley var.
Supercell'e şey mi bağlandı abla?
Evet. Bir tane daha var. O da kırmızı büyücü Barley.
Kırmızı büyücü Barley.
Başka?
Başka yok.
Yok mu?
Var lan. O kadar.
He, Bonnie var.
Bonnie, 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 Bonnie.
Dynamike yok.
Dynamite yok.
İsmi yok. Tiki zaten almam istesem de.
Abi Tik çok kötü karakter ya.
Evet. Ama böyle şeyli hani.
Arkadaşlar size bir tavsiye, eğer Tik çıkarsa hiç oynamayın. Çünkü çok kötü bir karakter.
Ya sıfır kupalarda kasılır Tikle de. Başka da yok.
Eren bir sen bak ya.
Ya oğlum.
Kurcala bir şey yap.
Ben de bak. Bende bu var.
O eskiden bende de vardı. Bedava veriliyordu.
E neden yenilmiyor?
Ben de bilmiyorum. Başka var mı?
Vay.
Telefonu kırsaydı. Ya şaka yaptım.
Allah benim.
Eren şarjım bitti.
Şans.
De var mı? Yok mu lan başka? O ne var?
Bu var.
Tamam, başka?
Arkadaşlar size bir çay ocağına gittim, oraya
Yok mu? Ya bir sus.
Ya bir sus ya. Videoyu inşa ettim biliyorsun değil mi?
Başka var mı?
Var.
Alala çiçi.
Kara maskeli Edgar.
Tamam, başka?
Abi nasıl olmasın? Utku'nun
Bu var mı?
Bu bende.
Sarmaşık ben yakıyor ortalığı.
Sen almadın ki bunu.
Ben aldım.
Eğer buna Tamam.
Hayır, ben aldım.
İnşallah buna 10 like gelir. Gelmezse, eğer gelirse Utku ne yapıyorsun?
Bu var.
Gelmezse ne yapıyorsun?
Acı.
Bir tane acı, iki tane acı biber yiyor.
Hayır. 15 like 10-15 like arası gelirse acı biber yeme videosu çekeceğim Shorts'ta.
2-3 tane.
Bu var, doğuştan kötü.
Acı bibur acı acı.
Bas.
Abi ya ben niye yemiyor?
Bilmiyorum.
Başka da yok. Hadi sıra sende.
Tamam, başlıyorum.
Çok az kaldı. 2 dakika kaldı.
En üstten başlıyorum.
Kanka hemen çabuk.
Bu var.
Uy, Eren ortalığı yaktı.
Sonra bu var.
O bende de var.
Biliyorum.
O sayılmaz.
Bekle. Bak. 8 var mı? Bir dakika, bu var. Selamun.
O bende de var. Aa, onu göstermeyi unutmuşum bir saniye. Nerede bu?
Bir de elmasla alıyormuş.
Kanka aynı oyuncu olmuyor bu arada, bir şey yap.
Bakın bu bende de var. Tam başka.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika, şunda var. Bu var. Bir. Şu var. İki. Bekle, şunu alayım, şu kostüm daha iyi.
Karamele kort mu var lan sende?
Var. Allah bekle.
Wow, çok iyi bir şey.
Bir de iki tane mi vardı yoksa yok. Bir. Bu var.
Oha, o çok kolay alınır.
Bu var.
O da basit.
Bu var.
İyi, güzel.
Hatırlıyor musun?
Bu var. <laughs> Bugün eniştem doğum yaptı. He.
Hatta <laughs> anladın mı?
Bu var. Başka ne var? Yok. Shelly de.
Yarım saniyemiz kaldı. Yarım dakikamız.
Shelly de var.
Tamam.
Bekle, daha bitmedi. Daha var.
Arkadaşlar video bit.
Oğlum bekle bekle.
Ya mal mısın Eren? Yok işte, bitti bitti.
Son bir kostüm mü? Bak Mortis,
37.
Bu var.
Mortis.
Tamam.
Başka kostümüm yok kanka.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ha, bir de şu var.
İnşallah bu videoya 15-10 like arası gelirse Utku 2-3 tane biber yiyecek. O zaman bay bay.
Ay.
Hadi bay bay.